Evet, devam edelim. İkinci doğrumuz orijinden geçen doğrular. Orijin dediğimiz neydi hemen hatırlayalım. Başlangıç noktasıydı. Şimdi bakıyorum burada bütün noktaların değerlerini gördük. İşte mesela 2'ye 1 olursa nerede olur yeri, 3'e 3 olursa ne olur diye. Peki x'in değeri 0, y'nin değeri de 0 olursa her ikisinin de 0 olduğu bölge neresidir çocuklar? Orijindir, yani başlangıç noktasıdır. Şimdi bakıyorum buradan geçen doğruları göreceğiz. Önce genel denklemin genel ifadesini yazalım. Y eşit mx artı n ya da ax, n'i yok tabii, orijinden geçiyor. Pardon, hemen şunu silelim. Y eşit mx, kalemimi seçiyorum. Ya da ax artı by eşittir c eşittir 0 şeklinde verilen doğru denklemlerin her biri orijinden geçen doğrulardır. Şimdi hemen bunun Türkçesi ne? Buna bakalım. Böyle deyince kafanız çok karışıyor çünkü. Y eşit x, y eşit 2x, hemen örneklendiriyorum. Mesela y eksi 1 bölü 2x eşittir 0 şeklindeki doğruların her biri nedir? Orijinden geçen doğrulardır. Orijinden geçen dediğim 0'a 0 noktasından geçen doğrulardır. Peki bir doğru denklemi verdi. Bunun orijinden geçip geçmediğini nasıl bulacağız? X'e 0 değeri verdiğimizde doğru denkleminde y de 0 oluyorsa o zaman bu doğru nedir? Orijinden geçiyordur. Bakalım birinci denklemde x'e 0 verdim, y de 0. İkinciye bakıyorum, x'e 0 verdim. Evet, y'nin de değeri 0 geliyor. Burada da x'e 0 değeri verdim. Y'nin de değeri 0 olduğundan dolayı bu doğruların her biri orijinden geçiyordur. Peki biz bunların grafiklerini nasıl çizeceğiz? Hemen kırmızıyı seçiyorum. Y eşit x doğrusunun grafiğini çizmeyle başlıyorum. Şimdi bir doğrunun grafiğini çizebilmem için bu doğruya ait iki tane nokta bilmem gerekiyor. Şimdi burada işin en kolay yönü çocuklar, bu noktaları siz bulacaksınız. Nasıl bulacaksınız? Tamamen değer vererek, yani sizin aslında en çok sevdiğiniz yöntemle. Hemen bakıyorum. Diyorum ki iki nokta bulabilmek için x ve y'ye değer vereceğim. Önce x'e değer verelim. X'e değer verme, x'e 0 değeri veriyorum. Getirip doğru denklemde x'e 0 değeri verdiğimde y'nin ne olduğunu görüyorum. Y ne oluyor çocuklar? 0. Demek ki birinci noktam ne olacak? 0'a 0. Tabii bu noktaları doğru denklemini kullanarak buluyoruz. Devam ediyorum. X'e 1 değeri veriyorum. X'e 1 değeri verdim. Y'nin değeri ne gelir çocuklar? 1 yazdık. 1 oldu. Demek ki ikinci noktam neymiş? 1'e 1 noktasıymış. Hemen bakıyorum. 0'a 0 noktası burası. 1'e 1 noktası x'in 1, y'nin 1 olduğu yer burası. Birleştirdim şu şekilde. İkinci noktam da burası. Doğruyu çiziyorum ve buradan birleştirdiğimde işte bakın neyi elde ettik burada? Y eşittir x doğrusunun grafiğini.
Şimdi yan tarafta bir tane daha koordinat sistemimiz var. Burada da y eşittir 2x doğrusunun grafiğini çizmek istiyorum. Şimdi yine neye ihtiyacım olacak? İki tane noktaya ihtiyacım olacak. X'e y dedim. Tablomu çiziyorum. X'e 0 değeri verdim. X'e 0 verdim. Y'nin değeri ne oldu? 0. Birinci noktam ne oldu? 0'a 0 noktası burası. Devam ediyorum. X'e 1 değeri veriyorum. Doğru denkleminde x'e 1 değeri verdiğim zaman y'nin değeri ne oldu çocuklar? 2 oldu. İkinci noktamda x'in değeri 1, y'nin değeri ne oldu? 2 oldu. Evet, burası. Hemen bakıyorum. Doğrumuzu çizelim. İki noktayı birleştirdik. Tabii tam isabetli alamadım ben ama şöyle yapalım. Ya da silelim, bir daha seçelim. Şuradan başlıyoruz. Evet, ikisinin de üzerinden geçmesi şart çünkü. İşte kalemimizi alalım. Y eşittir 2x doğrusunun grafiği budur diyoruz. Dikkat ederseniz grafiğini çizdiğimizde de bu iki doğrunun orijinden geçtiğini detaylı bir şekilde görüyoruz. Evet, son doğru çeşitimde eksenleri kesen doğrular. Genel yine denklemini vereceğim. Y eşit mx artı n ya da ax artı by artı c eşittir 0 şeklinde olan doğrulardır diyoruz. Hemen örnek verelim. Mesela y eşittir x artı 1, y eşittir 2x artı 4 ya da x artı y eşittir 10 şeklindeki doğruların, denklemlerin her birinin grafiğini çizdiğimizde bunların x ve y eksenlerini farklı farklı noktalarda kesmiş olduğunu görüyoruz. Şimdi bakalım. Mesela orijinden geçiyor mu bu doğru diye sorarsak x'e 0 değeri verelim. Y 0 oluyor mu çocuklar? Hayır, olmuyor. İşte o yüzden orijinden geçmiyor. Peki bunların grafiğini nasıl çizeceğim? Hemen y eşittir x artı 1'i almak istiyorum ben burada. Y eşittir x artı 1 doğrusunun grafiğini çizelim. Aynen orijinden geçen doğrularda olduğu gibi bir tablo çiziyorum. Çünkü doğrunun grafiğini çizebilmem için iki tane noktaya ihtiyacım var. X'e 0 değeri veriyorum hemen burada. Denklemde yazıyorum. X yerine 0 verdiğimde y'nin değeri ne çıkıyor çocuklar? 1. Noktam 0'a 1 doğrusu noktası oldu mu? Evet. Devam ediyorum. Burada küçük sayılarla uğraşmak için y'ye 0 veriyorum. Y'ye 0 verdiğimde bakın doğru denklemde y eşit 0 dediğimde x'in değeri ne olacak? Eksi 1. İkinci noktamda ne geldi? Eksi 1'e 0. Ha, başka değerler veremez miyiz? Verebiliriz. Ama ne kadar küçük sayılarla uğraşırsanız işiniz o kadar kolaylaşır. Bir de bir nokta daha var 0, 0 değeri vermemin bir sebebi daha var. Onu da birazdan açıklayacağım. Şimdi devam edelim. 0'a 1 noktası dedik. X'i 0, y'si 1 olacakmış şurası. Devam ediyorum. Eksi 1'e 0 noktası x'i eksi 1, y'si 0. O da burası dedik. Evet, iki noktayı birleştiriyoruz hemen doğrumuzu çizerek şurada.
İşte neyi elde ettik çocuklar burada? Y eşittir x artı 1 doğrusunun grafiğini elde ettik diyoruz. Şimdi devam edelim buradan sonra. Evet, soru çözmek istiyorum çocuklar burada bazı noktalarda size. Bakın şimdi. Mesela bir tane doğru denklemi almak istiyorum. X artı y eşittir 3 diye. Bu doğru denkleminin dik koordinat sisteminde önce grafiğini çizelim. Nasıl çiziyorduk yine? Bir tablo oluşturuyorduk. İki tane nokta değeri bilmem gerekiyor. Önce ne yapıyorum? Doğru denklemde x yerine 0 yazıyorum. X'e 0 verdim. Y'nin değeri ne oldu? 3. Sonra ne yapıyorum? Y'ye 0 değeri veriyorum. X'in değeri ne oluyor? Yine 3 oluyor. Noktalardan biri, bakın çocuklar burada 0'a 3. Diğer noktamda ne geldi? 3'e 0. Şimdi x'i 0, y'si 3. Burada noktam 3 noktası. Y'si 0, evet y'si bakalım. X'i 3, y'si 0 dediğim noktada burası. Şimdi yine doğrumu çiziyorum. Birleştiriyorum. Evet. İşte bana neyi verdi burada? X artı y eşittir 3 doğrusunun grafiği. Şimdi burada çok önemli bir noktayı vurgulayacağız. Çünkü sorularda çok sık bir şekilde karşımıza çıkacak. Şimdi bu dik koordinat sistemi içerisinde biz doğrunun grafiğini çizdik. Soruyorum size, yatay olan eksenimiz neydi? X, x üstü, yani apsis ekseni, dikey olan da y, y üstüydü. Peki bu doğrunun x eksenini kestiği nokta neresidir diye sorsam ne dersiniz? Şu nokta değil mi? A noktası diyelim. A noktası. A noktasının koordinatları nedir? 3'e 0. Peki sorunun başına dönelim. Şuraya gelelim. Ben bu A noktasını bulurken ne yaptım? Y'ye 0 verdim ve x'in 3 olduğunu buldum değil mi? Peki o zaman ben bir doğrunun x eksenini kestiği noktayı bulabilmek için y eksenine 0 verebilir miyim? Ya da denklemde y'ye 0 verebilir miyim? Evet. Neyi verecek bana? Direkt x eksenini kestiği nokta. Peki buraya bakalım. Y eksenini hangi noktada kesiyor? 3'te kesiyor. 3'e 0'a 3 noktasında kesiyor. Peki bunu biz nasıl bulduk? X'e 0 değeri vererek bulduk. O zaman ne diyorum? Bir doğrunun ben x eksenini kestiği noktayı bulabilmek için ne yaparım? Doğru denklemde y yerine 0 yazarım. Y eksenini kestiği noktayı bulabilmek için doğru denkleminde x'e 0 yazar. O noktanın değerini bulmuş olurum. Zaten ikinci mantık olarak da şöyle düşünelim. Bir doğrunun x eksenini kestiği noktayı soruyorsa bu nokta x ekseni üzerinde olmak zorundadır. X ekseni üzerinde olan noktaların da her zaman y'lerinin yani ordinatlarının 0 olduğunu biliyoruz biz. Bu nedenle yine getirir doğru denklemde y yerine 0 yazdığımızda x eksenini kesmiş olduğu noktayı bulmuş oluruz.
Hemen mesela bir tane buna dair bu sorunun dışında örnek vermek istiyorum. Mesela y eşittir x artı 2 doğrusunun A x eksenini kestiği noktayı sorsun. B de y eksenini kestiği noktayı sorsun. X eksenini kestiği noktayı bulabilmek için ne yapıyorduk? Y'ye 0 değeri veriyorduk denklemde. 0 eşittir x artı 2'den x ne oluyordu çocuklar? Bakalım x eşittir nedir? Eksi 2. Demek ki noktam ne? X'e eksi 2, y'si 0 olacak. Y eksenini kestiği noktayı bulabilmek için bu defa x'e 0 veriyorum. Y eşittir 0 artı 2'den ne geliyor? Y eşittir 2. Demek ki y eksenini kestiği noktada ne olacak? 0'a 2 noktası olacak. Yani ben doğru grafiğini çizmeden de sadece doğru denkleminden yola çıkarak x ve y eksenini kestiği noktaları bulabilirim diyorum. Evet, grafiği verilen doğrunun denklemini bulma. Şimdi mesela burada hemen bir tane grafik çizelim. Şöyle olsun grafiğimiz. Ondan sonra değer verelim. Şurası 3 olsun, burası da 4 olsun. Bakın şimdi bir grafiği verdi sana ve eksenleri kestiği noktayı verdi. Şimdi önce bir formül vereceğim. Grafiği verilmiş ve eksenleri kestiği noktası verilmiş olan doğrunun denklemini bulabilmek için çok basit bir formülümüz var. Hemen onu yazacağım. Diyorum ki önce örnek üzerinde gösterip sonra genelleştireceğim. Bu doğru x ekseni nerede kesiyor çocuklar? 3'te. O zaman x bölü 3 yazıyorum. Y ekseni nerede kesiyor? 4'te. Y bölü 4 yazıyorum. Aradaki işaret her zaman artı, hiç değişmiyor. Tabi şuralar negatif olabilir. X bölü 3 artı y bölü 4 her zaman neye eşittir? 1'e eşittir. Bunu düzenlersem, çünkü şıklarda böyle de verebilir ya da kesirsiz halini de verebilir. 4'e 3 ile payda eşitlerim. Buraya 1 derim 12 ile. 4x artı 3y eşittir 12. İşte doğrumun denklemi ne oldu? Buna eşit oldu diyoruz. Şimdi tabii böyle verebilir bana ya da diğer türlü de verebilir. Hemen bir sonraki sayfada yerimiz var mı? Evet var. Şimdi bir tane örnek vereceğim burada size. Aynı zamanda da genelleştirelim. Evet. Ama önce doğrumuzu çizelim. Negatif olsun bu defa. Evet, şöyle çizdik. Kalemimizi alıyoruz. Mesela eksi 3 dedim. Burası da eksi 4 olsun. Şimdi bakıyorum ne demiştik? X bölü x eksenini kestiği nokta x bölü eksi 3 artı y bölü y eksenini kestiği nokta y bölü eksi 4 eşittir 1 dedik. Şimdi bakıyorum. Artının eksiye bölümü eksidir değil mi çocuklar? Aslında biz bunu nasıl yazarız? Eksi x bölü 3 eksi artının eksiye bölümü eksidir. Eksi ile artının çarpımı da burada eksidir. Eksi y bölü 4 eşittir 1'dir. 4 ile 3 ile payda eşitlerim. Buna da 1 der 12 ile. Eksi 4x eksi 3y eşittir ne olacak? 12.
İşte doğrumun denklemi ne oldu? Buna eşit oldu diyoruz. Peki o zaman şurada hemen formülümüzü genelleyebilir miyiz? Şu benim kartezyen koordinat sistemim olmak üzere. Şuradan birleştirdim. Kalemimi alıyorum. Buraya A noktası dedim. Buraya B noktası dedim. Bu doğrunun denklemi x bölü x eksenini kestiği nokta, y bölü y eksenini kestiği nokta toplam her zaman 1'e eşit olacaktır dedim. Peki başka nasıl bulabilirim bunu? Şimdi burayı biraz ayıralım. Kalemimizi alalım şöyle. Şimdi bakın çocuklar, bir şey daha göstermek istiyorum burada. Gerçi sorular üzerinde göreceğiz ama şimdi bir koordinat sistemi çizelim yine. Şöyle bir koordinat sistemi, yeşilden gidiyoruz. Evet. Şimdi bir tane doğru alıyorum şöyle yatayda. Kalemimi alıyorum. Burası 1 olsun. Burası da 1 olsun. Şimdi bana dedi ki mesela bu doğrunun denklemi, grafiği verilen doğrunun denklemi aşağıdakilerden hangisidir? Bir, ben şu yöntemi biliyorum. X bölü 1 artı y bölü 1 eşittir 1. Yani x artı y eşittir 1. Tabi bu soru için son derece kolay. Peki bunu biz unuttuk farz edelim sınav esnasında. Hemen A, B, C şıklarda şunlar olsun. Şıkları da verelim. X eksi y eşittir mesela 1 olsun. Y eşittir 2x artı 1 olsun. Ondan sonra y eşittir x artı 1 olsun bir şıkkımda. Sonra bir şıkkımda x artı y eşittir 1. Tabii siz görüyorsunuz burada doğru cevabın A olduğunu. Ama burası çok önemli. Lütfen özellikle burayı dinleyelim. Çünkü formülü unutabiliyorsunuz sınav esnasında. Şimdi bakın biz ne biliyoruz? Doğru grafiğini çizerken x'e 0 veriyorum. Y eksenini kestiği noktayı buluyorum. Y'ye 0 veriyorum. X eksenini kestiği noktayı buluyorum. Hemen A şıkkıyla başlıyorum. X'e 0 ver. Y'yi 1'de kesiyor mu? Evet, doğru. Y'ye 0 ver. X'i 1'de kesiyor mu? Evet, doğru. Cevap A şıkkı. B'ye bakalım. X'e 0 ver. Y ne oluyor? 1. Evet, Y'yi 1'de kesiyor. Doğru. Peki Y'ye 0 ver şimdi. Y'ye 0 verdim. X ne oldu? Eksi 1 oldu. Olmaz. X'i 1'de kesiyor. B elenir, C elenir, D elenir. Tabii bu biraz daha uzun bir yöntem. Ve her zaman A şıkkına koymayabilirler. D şıkkına da koyabilirler. Ama yine de aklınızda bulunsun. Evet. Nokta doğru üzerinde ise konumuzun son kısmı, bir nokta bir doğru üzerinde mi değil mi, bunu nasıl tespit edeceğiz? Doğru üzerinde ise neyi sağlaması gerekiyor? Buna bakacağız. Evet, şimdi burada kartezyen koordinat sistemine ihtiyacımız yok. A 1,2, mesela B 3,4 noktalarını alalım ve bir tane de doğru alalım. X artı Y eşittir 3 doğrusu alalım. X artı Y eşittir 3 doğrusunun üzerinde midir acaba A ve B noktaları diye soruyoruz. Şimdi bir nokta bir doğrunun üzerinde ise doğru denklemini sağlamalı çocuklar.
Ne demek bu? X yerine 1, Y yerine 2 yazdığım zaman burada doğru bir eşitlik bulabilmeliyim ben. Hemen bakalım A noktası için. X yerine 1 yazdım, Y yerine 2 yazdım. Buradan 3 eşittir 3 çıktı. Sağladı mı? Evet. O zaman A noktası bu doğru üzerindedir. Peki B noktasına bakıyorum. X yerine 3, Y yerine 4 yazalım. 3 artı 4 eşittir 3. Yani 7 eşittir 3 çıktı. Böyle bir eşitlik matematikte söz konusu olamaz. Yani noktalar koordinat sistemindeki B 3,4 noktası x artı y eşittir 3 denklemini sağlamadı. Doğru denklemi sağlamadığından dolayı üzerinde değildir diyoruz. Peki ne gelebilir buradan bize? Bakın güzel sorular geliyor. Mesela noktayı veriyor. Diyor ki A 1,2 noktası y eşittir diyor ax artı 3 doğrusu üzerindeyse. A'yı soruyor bize. A kaçtır diye soruyor. Ben biliyorum ki nokta doğrunun üzerindeyse doğru denklemini sağlar koordinatlar. Peki o halde x yerine 1, y yerine 2 yazdığımda doğru bir eşitlik elde ederim ben. Yazalım. 2 eşittir a artı 3 mü oldu? Bu eşitliğin sağlanabilmesi için A'nın alacağı değer nedir? Eksi 1'dir. Dolayısıyla a ne olur? Eksi 1. Ya da bana şöyle verebilir. A noktası A virgül 3 noktası x artı y eşittir 5 doğrusu üzerinde ise a kaçtır diye sorabilir. Ben nokta doğrunun üzerinde ise doğru denklemini sağlar demiştim. O zaman x yerine a, y yerine 3 yazıyorum. A artı 3 eşittir 5. Buradan a eşittir ne gelecek? 2. Evet çocuklar, konu anlatımımız bitti. Bir sonraki bölümlerde de konuyla alakalı detaylı soru çözeceğiz. Mutlaka soru çözümlerini dinleyin. Konuyu tamamlayacak nokta soru çözümleri olacaktır diyorum ve hepinize başarılar diliyorum.